İspanya, İngiltere, İtalya gibi ülkelere seyahat uyarısını kaldırdı. Türkiye'ninkini 31 Ağustos'a kadar uzattı. Alman hükümetinin o kararı hem Ankara'nın tepkisine neden oldu hem de turizmcileri zora soktu.
Şimdi Almanya direniyor. Almanya'da da koalisyon hükümeti malum. Bu koalisyon hükümetinde Türkiye'ye karşı nedense bir yani garip bir tavır var.
Almanya'nın Avrupa Birliği üyesi olmayan ülkelere seyahat uyarısını 31 Ağustos'a kadar uzatması turizmcileri zor durumda bıraktı. Rezervasyonları almaya çoktan başlayan seyahat acenteleri Merkel'in kararıyla adeta şoke oldu.
Almanya'da özellikle bizi satan, bizi tercih eden, Türkiye'yi ve Antalya'yı çok seven insanlar var.
Almanya'da hem kamuoyunun hem tur operatörlerinin Türkiye talebi son derece yoğun bir şekilde ve ciddi bir kamuoyu oluşturulmuş durumda, bir baskı söz konusu.
Ankara en üst tondan verdi tepkisini.
Sen benim seyahat hürriyetimi kısıtlıyorsun diyecek. Yüklenecekler.
Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu da Alman mevkidaşı Maas'la görüştü. Mümkün olan en erken zamanda uyarının kaldırılması çağrısında bulundu. Bu karara ilişkin bilimsel gerekçeleri anlamamız zor dedi.
Temmuz, Ağustos yüksek sezon. Fiyatların en yüksek olduğu, otellerin de en iyi para kazandığı dönemler.
Özellikle yurt dışındaki misafirlerimiz, yurt dışından rezervasyon yaptıran misafirlerimiz Temmuz Ağustos'u iptal etmediler. Bunun da ana sebebi Türkiye'yi onlar da izliyorlar.
Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy ise Almanya'ya mektup yazdı. Türkiye hem turizmde aldığı önlemler hem de sağlık altyapısıyla Alman turistleri ağırlamaya hazır mesajını iletti. Şimdi o çağrılara Berlin yönetiminin nasıl bir karşılık vereceği merak ediliyor.